Efendim merhabalar, Semigaraj YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu içeriğimde Wireless CarPlay ve Android Auto'nun nasıl yapabileceğimizle ilgili bir cihazın tanıtımıyla sizlerleyim. Herhangi bir ücretli bir sponsorluk yoktur bu arada. Ben aracımda kablosuz CarPlay olmadığı için bunu nasıl yapabileceğimi araştırdım ve bununla ilgili şu şekilde göstereyim, bir cihaz buldum. Bununla kablosuz CarPlay'i hem Android Auto olarak hem Apple CarPlay olarak aktarabileceğimiz söyleniyor. Ürünün özelliklerinde bunu denemek istedim. Bunu da tecrübe olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Aracım 2021 model Toyota Corolla Dream Paket. Aracımda orijinal olarak kablosuz CarPlay yok. Sadece kablolu CarPlay var. Toyota Corolla kullanıcılarının 2019'dan sonraki 2021'e kadarki kısımdakilerde normalde CarPlay var ama servisten açtırılması gerekiyor. Bu bana soru olarak geliyor. Kablolu kullanmak için servise başvuruyorsunuz. Ekranın güncellenmesi gerekiyor ve sonrasında açılıyor. Belli bir miktarda bir ücret ödüyorsunuz diye biliyorum. Benim aracımda 2021 modelde bu açık olarak geldi. Ondan dolayı ben herhangi bir işlem yaptırmadım. Açık olmayanlar da serviste açtırabilirler. Şimdi ben aracımda CarPlay kullanıyorum. Apple CarPlay özellikle kullanıyorum. Bunun için bu cihaza ihtiyacım var. Ve yeni bir şehre taşındım. Burada da sürekli navigasyon kullandığım için de kablolu, yani şu şekilde bir kabloyu kullanmak artık konforunu azaltıyor insanın. Hatta şuradan çıkartalım. Benim aracımda bir tek buradan Apple CarPlay'e bağlanabiliyoruz. Normalde göğüs içerisinde de, kol dayamanın içerisinde de bir tane yerimiz var ama orası sadece şarj için kullanılıyor. Şu şekilde bir ürün. Bu normalde AliExpress üzerinden satılan bir ürün ama N11 üzerinden de alabiliyorsunuz. Eğer ürünün linkini isteyenler olursa bana Instagram üzerinden ulaşırlarsa ürünün linkini onlarla paylaşacağım. Şimdi ürünü bir öncelikli olarak kutusundan çıkartalım. Küçük bir kutuyla geliyor. Ben bu ürünü tercih etmemdeki en büyük sebep fiyat performans odaklı olması. Sebebi ise şu. Yani çok daha yüksek 4000-5000 civarlarında bir fiyatlara kablosuz CarPlay'ler geliyor. Ve genel anlamda uzatma kablolu, şunlar gibi uzatma kablolarıyla şu şekilde ünitelerle kullanılıyor. Eğer video, film falan izlemek istemiyorsanız, sadece CarPlay kullanmak istiyorsanız bu şekil hem ucuz hem de fiyat performans açısından güzel bir ürün tavsiye edilebilir. Şu an gördüğünüz gibi kutu içeriği bu şekilde bir dönüştürücülerle birlikte geliyor.
Şunun çok bir mantığının olduğunu düşünmüyorum ama şu Type-C'den Tip A'ya dönüştürme güzelmiş mesela. Ve cihazımız şu an görmüş olduğunuz bu ürün. Özellikle AliExpress'te çok satılıyor gördüğüm kadarıyla. Bunu benim tercih etmemdeki sebep de kompakt olması. Yani direkt benim şu kısma taktığımda herhangi bir şekilde bir yere bir üniteyi sabitlememe falan gerek kalmayacak. Sadece bunu takmamız yeterli olacak. Kutu içerisinde de başka herhangi bir şey yok. Burada kurulumla ilgili bir kitapçık var yüksek ihtimal. Öncelikli olarak bu ürünü kullanabilmeniz için aracınızda kablolu CarPlay'in olması gerekiyor. Yani Android Auto ya da Apple CarPlay ikisinin de kablolu olarak kullanılıyor olması gerekiyor. Bu kabloluyu kablosuza çeviriyor arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü benim aracımda sadece burada olduğu için bu kısma takıyorum. Ve ışık yandı. Yeşil bir ışık yandı. Şurada görüyor musunuz? Elime denk geliyor. Şimdi aracımızın kablosuz CarPlay için telefonumuza bağlanalım. CarPlay geldi. Tıklayalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu an kablosuz CarPlay bağlantısını yapmamızı istiyor. Buradan şöyle direkt CarPlay yazalım, çıksın. Evet. CarPlay bağlantısı kısmına girelim. Evet. Şu alt tarafta görmüş olduğunuz seçeneği seçiyorum. Ürün özelliği olarak hem Android'i hem Apple CarPlay'i desteklediği söyleniyor. Şimdi ben ilk baş Apple CarPlay'i deniyorum. Biraz sonra da Android Auto'yu deneyeceğim. Ve ikisinin arasındaki durumu birbirine nasıl çalıştığını sizlere göstermeye çalışacağım. Evet, şu an gördüğünüz gibi herhangi bir kablo takılı değil ve kablosuz CarPlay'imiz şu an çalışmaya başladı. Bak mesela şu özellik, yani normalde ben birkaç tane ürün araştırdım. Normalde burada bu şekilde, yani aracın kendi menüsüne dönmek için olan kısım bu şekilde görünmüyor arkadaşlar. Bu üründe gördüğünüz gibi bu şekilde, yani kablolu gibi görünüyor. Ve şu an mesela ben Trabzon'dayım şu an. Son aramalar kısmına girelim. İşte MNG Kargo kısmına girelim. Başlatalım.
MNG Kargo Kaşüstü Şubesi, vardığınızda kapanmış olabilir.
Evet. Gördüğünüz gibi şu an güzel. Ben bunu mesela aramalarda da deneyeceğim. Müzik kalitesini de deneyeceğim. Bakalım müzik kalitesi, bağlantı hızı nasıl? Bunların hepsine bakacağım. Özellikle bir hafta kullandıktan sonra da en son yorumumu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela buradan bir şarkı açalım. Evet. Şu an şöyle söyleyeyim. Ses kalitesinin çok bir farkının olduğunu düşünmüyorum kabloluyla. Ama bunu dediğim gibi bir haftaya yakın kullanacağım. Videonun son kısmında da düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Nasıl bir performansının olduğunu. Şimdilik Apple CarPlay kısmı tamam. Birazdan Android Auto ile deneyeceğim. Bir de şeyi deneyelim. Mesela ben aracı kapattım. Şimdi ne kadar saniyede bağlanacak? Ben bunu çıkartmayı düşünmüyorum artık oradan. Mesela aracı açtık. Ben herhangi bir şeye dokunmuyorum. Otomatik olarak bağlanması gerekiyor. Şimdi bakalım kaç saniye içerisinde bağlanacak. Devam diyelim. Ekranımız ilk açıldığında güvenlik uyarısı veriyor. Şu an herhangi bir şey yapmıyorum. Otomatik olarak bağlanması lazım. Evet. Bağlandı. Ya bağlantı hızı çok hızlı değil şu an gördüğüm kadarıyla. Acaba ilk kez yaptığımız için mi? Evet, şimdi müzik kalitesine bakalım. Şu an sesimiz 30 civarlarında.
Deli. Fotojenik. Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza.
1-2 milisaniyelik bir geri işte başlatıyorsun mesela. Hemen gelmiyor. Bak.
Gereksiz arızalar Gideli günün.
Durdurduğumuzda 1-2 saniye geç gidiyor. Şu anlık ses kalitesi benim hoşuma gitti. Kablolu gibi. Herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Şu an mesela kablosuz CarPlay'den konuşuyorum baba. Sesim iyi mi?
İyi.
Herhangi bir fark yok değil mi? Sesim iyi geliyor.
Yok.
Tamam. Teşekkür ederim babacığım. Aramada da babamla biraz önce görüştüm. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bir fark olmadığını söyledi. Şu an CarPlay kısmında bu şekilde. Bir haftaya yakın kullanacağım. Ondan sonra daha net konuşabiliriz. Bağlantısı, özellikleri, aksamı ile ilgili. Şimdi Android Auto'yu nasıl bağlayacağız? Bir de ona bakalım. Evet, şimdi Android Auto'yu deneyeceğiz. Bizim araçlarda şu şekilde tercih edilen hizmeti Android Auto ya da CarPlay olarak seçiyorsunuz. Şu şekilde Android Auto'yu seçelim. Tamam. Şimdi tekrar takalım. Kablosuz bağlantı için Bluetooth kullan dedik. Araçla eşle. Wireless dongle. İlk bağlantılar zor olabilir. Biraz önce mesela Apple'a daha çabuk bağlandı. Ya da ben bilmediğim için, ilk kez yaptığım için de Android'e birazcık daha zor bağlanıyor olabilir. Map. Yani aslında şu an bağlı olması gerekiyor. Ha, evet. Tamam dedik. Devam et dedik. Şuradan konumumuzu da açalım. Evet. Android Auto'muz da şu an bağlandı. Ben açık konuşayım, ilk kez Android Auto'yu bağladım. Onun için aslında tam da nasıl çalıştığını bilmiyorum. Şu an mesela bak burada da Toyota'nın ekrana dönmek için olan kısım burada da gelmiş. Mesela fark olarak mesela Apple CarPlay direkt burada çıkıyordu bizim aracımızda. Şurada. Ben hep kullandığım için söylüyorum. Burada audio kısmına gelip Android Auto kısmını seçmemiz gerekiyor. Pardon, menü kısmına gelip Android Auto kısmını seçmemiz gerekiyor. Şu an gördüğünüz gibi ekranımız Android Auto olarak çalışıyor.
Tekrardan merhabalar. Bir hafta geçti. Kablosuz CarPlay'i bir haftadır kullanıyorum aktif olarak. Her gün sabah ve akşam. Yeni bir şehire taşındığım için de sürekli navigasyon kullanmak zorundayım. Aslında güzel bir deneyim yaşadım. Şimdi bunları size aktarmak istiyorum. Ben Apple CarPlay'i denedim bir hafta boyunca. Bundan dolayı Android Auto'yu çok deneme fırsatım olmadı. Sadece ilk bağlantıyı yaptık. Onun haricinde hep Apple CarPlay üzerinden bağlantı sağladım. Bence aynı bağlantı özelliğini gösterecektir diye düşünüyorum. Yine denemediğim için de bir şey söyleyemem. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir hafta boyunca kullandığımda sadece iki kez otomatik olarak bağlanmadı. Buradaki USB kısmındaki cihazı çıkartıp geri taktığımda otomatik olarak bağlandı. Telefonla herhangi bir şey yapmama gerek kalmadı. Onun haricinde bazen geri vites aldıktan sonra aracın kendi menüsüne döndü. Üst köşeden Apple CarPlay'i tekrar seçmem gerekti. O da çok sık olmadı. Bir iki kez oldu. Ama genel anlamda baktığımız zaman kablosuz olarak çalışması güzel. Yani fiyatına göre baktığımız zaman Apple CarPlay'i ya da Android Auto'yu kablosuz hale dönüştürebiliyor. Ve bunu aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Benim aslında çok işimi kolaylaştırdı. Hem telefonu buradan şarja takıyorsun. Hızlı bir şarj yapmıyor. Bataryasını yiyor. Üzerine bir de kablo karışıklığı oluyor. Sürekli telefonu tak çıkart falan, bunlarla uğraşmadan Apple CarPlay'e aktarabildim. Sonrasında bağlanmasından bahsedeyim. Sabahleyin arabayı çalıştırdığınızda işte siz kemerinizi takıp arabanın rolanti devrinin düşene kadarki sürede otomatikman bağlanıyor. Çok uzun bir süre olduğunu düşünmüyorum. Ha, çok kısa da değil. Hemen biner binmez araba çalışır çalışmaz da bağlanmıyor. Şöyle siz kemerinizi takıyorsunuz. İşte araba rolanti devrinden düşene kadar bir süre sonrasında otomatikman bağlanmış oluyor ve ekran geliyor. En son hangi kısmı ayarladıysanız o kısımda da kalıyor. Bilginiz olsun. Ses kalitesinden bahsedeyim. Şöyle söyleyeyim. Kablolu kadar ses kalitesini birebir aktarmıyor. Kablosuz olduğu için belli bir miktarda kesiyor sesi. Yani şey olarak, kalite olarak kısıyor. Birazcık daha ses kalitesi kabloluya göre biraz daha zayıf. Ama dinlenmez değil. Dinlenebilir seviyede bir ses kalitesiyle devam ediyorsunuz. Görüşmeler sırasında da herhangi bir sorun yaşamadım. Kimse bana işte sesin gelmiyor falan demedi. Arabada görüşmeler de yaptım. Bence fiyatına göre iş görmek amaçlı kablosuz CarPlay'i kullanabilmek için bence güzel bir ürün. Herhangi bir sponsorluk yok. Ben ihtiyacım olduğu için kablosuz CarPlay'i denemek için aldım. Ve şu an benim istediğim şeyi sağlamış oldu. Soranlar olacaktır. İşte ekran yansıtma, YouTube gibi bunun gibi şeyler yapmıyor ne yazık ki. Onu yapan özellikteki cihazlar var. Onlar birazcık daha pahalı. 3-4 bin lira belki daha fazla fiyatlarda geliyorlar. Bu ürünümüz ne yapıyor? Kablolu olan CarPlay'i kablosuza çeviriyor. Bu Android Auto ya da Apple CarPlay hangisi ise ikisini de kablosuz hale çeviriyor. Ben Apple CarPlay'i sık kullandığım için Apple CarPlay'i kablosuz olarak şu an aktif olarak kullanıyorum. Almak isteyenler için tavsiye edebileceğim bir ürün. Yani fiyat performans açısından bence güzel bir ürün. Çok daha pahalıları var.
Bazen indirimler olabiliyor. Yurt dışından daha ucuza da gelebiliyor. Ya da alışveriş sitelerindeki bir indirimden dolayı daha ucuz alabilirsiniz. Takip etmenizi tavsiye ederim. Bana 1090 lira civarına geldi. Bence o fiyata göre güzel bir iş çıkartıyor. Zaten aracımda kablosuz şarj ünitesi de var. Eğer istersem oradan da şarj ederim. Bence kablosuz CarPlay oldukça güzel bir özellik. Aracınıza seviye atlatıyor. Almak isteyenler için tavsiye edebileceğim bir ürün. Ha tabii daha kalitelileri var mı? Var. Bu da sizin ekonominize göre değişir. Umarım videom yararlı olmuştur. Eğer videom yararlı olduysa YouTube kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.